Niye geldik buraya?
Küçük bir alışveriş.
Kiminle?
Geldiler. Bu çantayı onlara vereceksin. Onlar da sana başka bir çanta verecek.
Ne var bu çantanın içinde?
Para.
Ben çantayı verince onlar bana ne verecek?
Çanta.
Adam gibi bilgi ver, ben de işimi düzgün yapayım.
Parayı vereceksin, çantayı alacaksın. Hepsi bu. Yeteneklerini görelim bakalım Ömer Bey.
Sen kimsin? Önce paraları görelim. Çanta boş. Dalga mı geçiyorsun sen bizle?
Sürpriz! Oh. Wow. Güzel işte Ömer, etkilendim.
Beni ölüme gönderdin.
Geride iz bırakmaman gerekiyordu.
En azından söyleyebilirdin.
O zaman zevki çıkmazdı.